Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Toparlamaya, yani toparlamaya çalışıyorum kendimi, hayatımı. Biliyorsunuz yeni yıla girdik. Artık bir şeylerin ucundan tutma vakti. Öyle bu yıl çok büyük hedeflerim yok ama var, hedeflerim var. Ama öyle ulaşması imkansız veya yapamayacağımı düşündüğüm veya anlık bir hevesle başlayıp daha sonrasında yarıda bırakacağım hedeflerim yok. Bugün biliyorsunuz ki henüz yılın başındayız, Ocak ayındayız. Ve ben bugün yılın başında yine ilk dersimi aldım. Çok da şaşırdığım bir şey değil aslında. Şu anda hayatım çok normal gidiyor. Yani gidiyor yani. Ve biliyor musunuz, ben şunu anladım. Eğer bazı şeyler olmuyorsa olmuyordur. Eğer bir yer sizi çok yıpratıyorsa, çok üzüyorsa bu sizin ailenizle yaşadığınız bir yer olabilir. Veya e, sürekli kamera burada zannediyorum. Buraya bakmam lazım. Eğer bir yer sizi çok yıpratıyorsa arkadaşlar, orada kalmamanız lazım. Bu sevgilinizin yanı olabilir. Bir okul ortamı olabilir. Veya aile ortamınız bile olabilir. Veya sevdiğiniz herhangi insanların yanı. Bazen bazı insanlar bize bize göre değildir. Bazen bazı insanlar hayatımıza yalnızca sınavımız, imtihanımız olmak için gelecek yaşantımızda daha da iyi, daha da kaliteli bir yaşam sürmemiz ve ders alıp o hayat için çabalamamız için vardırlar. Eğer şu anda birlikte olduğunuz insanlar veya o ortam sizi üzüyorsa, yıpratıyorsa, kırıyorsa, yoruyorsa siz oraya ait değilsinizdir. Demek ki ait olduğunuz yeri bulmanız için çabalamanız gerek. O ortamdan bir hayır gelmeyeceğini fark edip uzaklaşmanız gerek bazen.
Bazen sivilcelerinizin çıkma sebebi olan insanları bile silmelisiniz. E biliyor musunuz? Ben yani o kadar çok şey yaşadım ki elbette sizler de çok şey yaşamışsınızdır. Ama hani ben şu an geçmişten bugüne olan her şeyi anlatsam ya dersiniz sen nasıl bir ailedesin? Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun? Ben çok yoruldum arkadaşlar. Ben olmayacak şeyler için çabalamaktan çok yoruldum. Ve biliyor musunuz? Ben şunu fark ettim. Çok da geç olmadı fark edeli. Ee, bu da biraz şey olmuş pembelikten. Şunu fark ettim. Çok tatlı. Şöyle. Ee, eğer bir yerde mutlu değilseniz mutlu olabilmek için o yerden uzak olmanız gerekir. Evet. Nerede kalmıştık? <clears throat> Bakın ben neredeyse on yedi yıldır yaşıyorum ve hiçbir zaman, dürüst olmak gerekirse gerçekten hiçbir zaman ben kendimi bu odaya ait hissetmedim. Çünkü dolap bana ait değil. Arkadaki çalışma masam bana ait değil. Yatağım, hazırlanma masam bana ait değil. Evet, bana alınmış bir şey ama bana ait olan bir şey değil. Ben evlendiğimde alınan çeyizler, bohçalar, bunlar benim paramla alınmadı. Bunlar bana hediye edildi. Tamam, belki benim olmuş olabilir. Ama bir yere kadar. Bu hayattaki hiçbir varlığınız, hiçbir şeyiniz aslında tamamen size ait değil. Size ait olan şey ne biliyor musunuz? Burası, burası, burası. Size ait olan şey yetenekleriniz, hobileriniz, bakış açılarınız, yaşantınız, kariyeriniz, sağlığınız. Siz bunlara odaklanırsanız eğer zaten kendi hayatınızı, kendi eşyalarınızı alacak bir güce sahip olmuş oluyorsunuz. Her şey burada başlıyor ve burada bitiyor.
Ben şu anda diğer öğrencilere göre Y K S hazırlığına yani çok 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 gerideyim. Ee, bir ay, iki ay boyunca yine depresyona girdiğim için ilk dönem konularını, bir dakika, ilk dönemin iki, iki değil, ikinci konularının sonundan üçüncü konularının sonuna kadar e, geride kaldım. Yani ikinci konunun başı değil, sonunda, üçüncü konunun tamamından geride kaldım. Ve ben e, geri döndüğümde dershaneye herkes benden çok ilerideydi. Çünkü herkes her hafta denemelere gidiyor. Her hafta test çözümü ödevi veriyorlar bize ve e, ödev kontrolünde herkes işte yirmi tane kitap getirirken ben böyle izliyorum yalnızca. Ama inanın bana, ben bu sınavı kazanmayı oradaki herkesten daha çok istiyorum aslında. Çünkü mesela e, bir dakika. Çünkü mesela ben e, çok tatlı. Çünkü mesela ben e, belki dershaneye giden çocukların durumlarını gördüm. Hani evet, bizim de durumumuz iyi ama şu an yani benim öz babam değil ve öz babam zaten beni ayda yılda bir arıyor. Hatta bazen hiç aramıyor, hiç sormuyor. Ve ben bana miras kalacaksa bile haram bir para yemek istemiyorum. Üstünde benim gözyaşım olan bir parayı yemek istemiyorum. Evet, e, çok belki zorluklar yaşayacağım. Belki beni çok daha zorlu günler bekliyor. Ama ben kendi ayaklarım üzerinde, kendi gücümle durmak istiyorum. Kocam, eşim, ailem, arkadaşlarım, bunların hiç kimsenin bana tam yardımları tabii ki dokunabilir. Çünkü insanız yani. Hani bir hayatı tek başımıza kimsenin yardımı olmadan sürdürebiliriz diye bir şey yok. Ee, tabii ki yardımları olacak ama ben maddi olarak birilerine muhtaç olmadan yaşamak istiyorum. Ben birileri bana durmadan borç versin falan filan öyle yaşamak istemiyorum. Veya birisinin alacağı mobilyayla hayatımı sürdürmek de istemiyorum.
Evet, şu anda bir yola girdim. Belki kaybedebilirim. Kaybedersem B planım var, C planım var. O, o da mı yok? D planım var, E planım var, her şey var. Ama ben şu anda sadece denemek istiyorum. Hani olmasa bile denedim demek istiyorum. Bu yolun sonunda kazanmamak da olabilir. Ama kazanmazsam da deneyeceğim başka şeyler de var. Mutlaka bir gün kendi yolumu bulacağıma, kendi paramı kazanacağıma inanıyorum ben. Hmm, ve bilmiyorum. Sadece ben artık birilerine muhtaç olarak yaşamak istemiyorum. Çünkü ben annemden babamdan ayda yılda bir kez, ki hani şimdi durumları olmasa anlarım. Durumları da var. Ayda yılda bir kez bir tablet istiyorum. Hani o da böyle gidip otuz altmış bin liralık bir şey değil. yedi bin liralık bir şey. Ha, toplasan belgesiyle birlikte belki on bin küsür yapar. Tamam mı? Ee, onu bile almayı bana hor görüyor, çok görüyorlar. Çok görüyorlar ya. Ki şu an ikisinin de hesabına maşallah çok para var. Mesela şey değil ha. Mesela para değil. Bu durumu eminim birçok kişi yaşamıştır ve şu anda ben bunları anlatırken ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuzdur. Mesela, mesela siz arkadaşınıza bir hediye aldığınızda şey diyor musunuz? Ha, iyi arkadaş olursan sana hediye alırım. Eğer dediklerimi yaparsan sana hediye alırım, seni ödüllendiririm. Hayır. Çünkü çok saçma. Ya senin içinden gelmeyecekse bana zaten hiçbir şey alma. Bana da şey deme. İşte yok başarılı olacaksın da öyle alacağım. Ben görüyorum abi. Sağlıklı anne babaları da görüyorum. Sağlıklı ebeveynleri de görüyorum. Kimse öyle bir şey demiyor. Ha oğlum çalış, biz senin başarını isteriz. Senin başarın için elimizden geleni yaparız demek ayrı. Çalışırsan sana bir şey alırım demek ayrı. Tamam, ona bakılırsa. Bundan iki üç yıl önce ben çok başarılıydım. Çok istediğim bir bilgisayar vardı. Belgemi de aldım. Hem de iki değil, pardon bir değil iki belge aldım. Sonuç, bana almaları gereken şeyi gidip kardeşime aldılar. Mesela kardeşim de değil ha, kardeşim de değil. Ya ben Y K S öğrencisiyim. Y K S öğrencileri hani telefonla çalışmak yetmiyor biliyorsunuz ki. Birçok kişi bunu yetersiz bulduğu için hatta devletin bile yardımı oluyor bazen bu konularla ilgili. Ama senin ailenin durumu var ve e, bunu sana çok görüyorlar. Çok komik.
O yüzden şunu demek istiyorum. Hadi erkekler neyse bir şekilde sanayide çalışır, orada burada çalışır, meslek lisesinden mezun olur, kendi yerini açar, bir şey yapar. Erkekler bir şekilde ya da baba parasından kalan bir, bir şeyleri yatırım yapar, bir şey yapar, bilmiyorum. Ama benim gördüğüm birçok erkek şu anda ayakta durabiliyor. Ha, şu an bahsettiğim şey cinsiyetçilik değil, lütfen beni yanlış anlamayın ama bunu maalesef sizler de çok iyi biliyorsunuz. Gelecekte özellikle anne babalar yani bunu da hep söylüyor. Herkes her, her zaman söylüyor bunu. Özellikle kız çocukları okumalı ya. Ve ben bunun kıymetini zaman geçtikçe çok daha iyi anlıyorum. İsterdim ki L G S döneminde depresyona girmeseydim. Ağır bir dönem, hani hormon dengesizliğim falan filan, hormon bozukluğum, ne bileyim işte çok şey oldu. Saçlarımı buraya kadar kestirdim. Gördüğünüz üzere sivilce izlerim. Ee, tüm bunlar sekizinci sınıftan olan şeyler. Normal bir insanın sivilceleri siyah olmaz arkadaşlar. Bu ancak vücudunuzda bir sorun, bir sıkıntı varsa. Ee, ben isterdim ki, affedersiniz, nerede kalmıştım? Ee, bili-, yani biliyorsunuz ki zaten bu ülkede hani kadın olmak çok zor. Kadın olarak bir şey yapmak daha da zor. Okumazsan seni evlendiriyorlar. Evlenip gidiyorsun. Ha, kocanın vicdanına kalarak yaşayıp gidiyorsun. Böyle oluyor. Ve ben ileride bu kadar hayalleri varken kocasının parasıyla ayakta duran, bir şeyler yapan bir kadın olmak istemiyorum. Tamam, elbette evleneceğim, elbette ileride eşimden bir şeyler isteyeceğim. Ama maddi olarak boşanma gibi bir durum olursa ki olsun kimse istemez. Bunu hangi insan ister zaten? Ama öyle bir durum söz konusu olduğunda veya herhangi bir şey, hayatta her zaman bir şeyler oluyor. Veya ne bileyim, ben bunu çok duydum. Kadının eşi çöküyor. Maddi olarak borca giriyor. Evlerini işte devlet falan filan bir şey, birileri geliyor. Her şeyi alıp götürüyor. Çöküyorlar. Evsiz kalıyorlar. Hani böyle bir durumda en azından kadının bir işi, bir birikimi, bir şey olsa en azından ayakta dururlar. Birbirlerine destek olurlar. Ama artık nasıl olacak bilmiyorum dediğim gibi. Ama ne yapıp edip hayatımın düzene sokmayı deneyeceğim. Belki başaramayacağım ya da belki başaramayacaksın diyecekler. Belki sürekli şikayet edecekler, sürekli kıracaklar, üzecekler, dökecekler, bir şeyler olacak. Ama ben bu yolun sonunda kimseye ihtiyacım olmadan hayalimdeki o eve taşınmış, kendi arabasını kendi parasıyla helal yolla almış bir iş insanı olarak yaşamak istiyorum. Belki günün birinde hayalimdeki o kendi markamı kurmak falan filan bir şeyler istiyorum ya. Hepimiz ölüp gideceğiz. Kendi paramızla aldığımız mobilyalar bile biz öldükten sonra başkalarına gidecek veya bir şeyler olacak, bir şeye dönüşecek. Onlar basit şeyler. Ama biz öldüğümüzde neden ölümsüzleştirmiyoruz ismimizi? Ben hep bunu hayal ettim. Evet öleceğim ama bu dünyaya bir yararım dokunarak ölmek istiyorum. Hiç değilse bu dünyaya bir yararı dokunacak bir evlat yetiştirmek istiyorum. O bakış açısıyla yaşamaya çalışıyorum. O şekilde şu anda yolumu çizmeye çalışıyorum. Evet konulardan gerideyim. Evet mükemmel bir öğrenci değilim. Hiçbirimiz değiliz. Sadece iyi bir öğrenci var, kötü bir öğrenci var. Ama ben ne iyiyim ne kötüyüm. Ben tam ortadayım. Evet konulardan çok gerideyim. Ama ben şu anda daha benim bir buçuk yıllık bir, e, şeyim var. Hatta bu yola hesaplarsak yok ya iki yıl değil. Gelecek yılı saymıyoruz. Bir buçuk yıllık bir sürem var benim şu anda ve, e, yani ben bu bir buçuk yıl içerisinde üç kere falan bitiririm ya T Y T'yi, A Y T'yi. Yani şey işte abarttık biraz ama. Yani arkadaşlar size ben bunu bu videoyu çekerken size söylemek istediğim şeyler şunlar. Hiçbirimiz mükemmel insanlar değiliz. Hiçbirimiz yani en kusursuz görünen insanımızın bile çok büyük derdi, sorunları olabiliyor. Hani diyorsunuz ya işte zengin olayım en azından derdim olacaksa bile zenginken para saçıp ağlayayım. Öyle bir şey de olmuyor arkadaşlar. Ben varlığı da yokluğu da denemiş birisi, ayıptır söylemesi ama hani varlığı da yokluğu da denemiş birisi olarak söylüyorum size. Yani deneyimlemiş birisi olarak. Ee, para, evet hani ilk zamanlar belki size hmm, her şeyi istediğim her şeyi alabilirim. Evet ama İstediğiniz her şey, gerçekten istediğiniz her şey mi? Tamam, en pahalı ayakkabılar, en pahalı parfümler, üf sıkıyorsunuz, geziyorsunuz falan. Bu uzun bir müddet böyle gider ama bir yerin sonunda da artık böyle durursunuz. Ya dersiniz benim hayatımda bir şey eksik ya. Çevrenizde, ay elimi şey yaptım. Çevrenizdeki insanlar sadece sizi paranız için severler. Sadece ihtiyaçları oldukları için. Sizin paranız olmasın. Sizi kimse arayıp sormaz. Kimse ihtiyacınız olduğunda kapısını sonuna kadar açmaz size. Bu böyledir. Dünya artık böyle bir yer. Evet, eskiden belki zengini fakiri demeden bir eşitlik vardı. Ama şu anda öyle bir zamanda değiliz. Bu sadece bizim ülkemizde değil, her yerde böyle. Birçok ülkede daha doğrusu. Tam şey yapmayayım da. İnsanlık öldü mü? Hayır, ölmedi. Ama yani bir yerlerde hala güzel, dünyayı hala güzelleştiren insanlar var. Zaten dünyamız hala yaşanılabilir bir yerse o da biraz şüpheli. Bir yerse o da bazı iyi insanların varlığı sayesinde. Mesela dünyanın bir yerinde hala hayvanları savunan, hala şiddete karşı olan birçok insan var. Ama yeteri kadar güçleri yok sadece. Karşı çıkacak kadar güçleri yok. Öyle. Ne diyelim? Ben hala umut ediyorum. Kendim için, dünya için, iyi insanlar için. Ve bu videodan çıkarmak istediğin, yani çıkarmanızı istediğim ders şu. Hiçbir zaman hiçbir şey size ait olmayacak. Sizin kendi beyninizde, kendi vücudunuzda dönen şeyler haricinde. Yeteneklerinizi, hobilerinizi, iyi olduğunuz şeylerin farkına varın ve onlar için çalışın. Bakın, herkes zaten iyi olduğu, yetenekli olduğu alana yönelseydi şu anda dünya çok daha güzel bir yer olurdu bence. Mesela bence birileri futbol hayallerini devam ettirseydi şu anda anladınız. Neyse. Öyle. Ve aileniz bile olsa kimseye güvenmeyin. Bu hayatta öz anneniz, öz babanıza bile güvenmeyin. Evet, çok sevin. Ailenize saygı duyun. Ama ne olur ne olmaz, gelecekte ne olacağını bilemeyiz. Duracakları yeri belirleyin. Anlatabiliyor muyum? İleride siz bir aile kurduğunuzda veya herhangi bir şey olduğunda sizi sürekli bununla tehdit etmelerine, sürekli sizin zayıf yönünüzü bilip sizi oradan vurmaya çalışmalarına izin vermeyin. Ve gerçekten sağlıklı aileler, sağlıklı ebeveynler çocuklarına bunu yapmazlar. Çocuklarına sürekli bir şeyle tehdit ederek, e, ödül cezasıyla, manipüleyle, manipülasyonla bir yere varamazlar. Bu sadece hasta ebeveynlerin hasta çocuklarının olmasını sağlar. Çok şükür Rabbime hala iyiyiz. Yaşıyoruz, sıhhatliyiz. Sıhhat, sıhhat, sağlıklı, sıhhatliyiz. Doğru söyledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben bu videoyu bayağıdır video çekmiyordum ve biraz da dertleşmek, biraz da belki de size bazı şeyler akıl fikir olur diyelim. Öyle. Umarım yani. Tamam, o zaman ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Yeni yılınızı hedefleriniz doğrultusunda geçirmeye devam edin. Çalışın, çabalayın. Emek edin. Karşılığını alamasanız bile emekleriniz için şükredin, mutlu olun. Yeni yılınız yine kutlu olsun. Aradan bir hafta geçti ama kutlu olsun. Bakalım nereye kadar kutlu olacak. Ocağın sonuna kadar böyle. Evet. Çok uzattım. Hadi bay bay.